Kontrol edelim ve geri döndürülebilir sebepleri bulalım. Nedir? Bu 5H, 5T, 4H. Evet, yani şey olarak oksijeni kapatmak lazım. Kapatıp açmak lazım. Oksijeni biraz. LMA'larımız var. Laringeal mask airway, supraglottic device var. Onu kullanabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra gene bir hasta geldiydi. O da gene çalışan bir işçi. Ama göğüs ağrısı oluyor. Akşam gelirken akşam ne oluyor? EKG'de gene bir hareket var. Ama o da diyor ki hani göğüs ağrısı olan hastada, kalp krizi geçiren hastada bir LP baştan eğer bu LP düzelmezse ilk başta arkadaşlar damar yolu açılabilir. Birinci şok sonrası önce hava yolları uygulanmalıdır. Hani entübasyon tecrübemiz varsa bir entübasyon yapmamız lazım hastayı. En güvenlisi nedir? Endotrakeal entübasyondur. Endotrakeal entübasyon yapmaya ambuyla hastayı solutmaya monitörize de ettik. Şoklanabilir bir ritim. Bu arada monitör defibrilatörü ayarladık arkadaşlar. Airway koymazsak havayı hastayı solutamayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geri döndürülebilir sebepler nelerdir? Tidal karbondioksit şeyi bir hızlı bir artış demek. O bizim hastanın spontan geri dönüşü olduğunu gösterir. 65 dakikada bir adrenalin. Amiodaron 3. şoktan sonra hasta dönmüyorsa VF'si VF'de ise 300 mg veriyoruz. 5. şoktan sonra devam ediyorsa 150 mg veriyoruz. Ama bunun yan etkisi hipotansiyon olabilir arkadaşlar. Eğer düzelmezse bu 5. şoktan sonra tekrar 150 miligramlık bir ampul amiodaron şey kullanıyoruz arkadaşlar. Yani kullanmak en son faydası olur. Veyahut da hastada arkadaşlar nedir? Bir kriz sinirlendirmesi varsa,
Özel Sular Akademi Hastanesi'nde eğitim hemşiresi olarak görev yapmaktayım. Bugün Sayın Selim Hocam bizlere CPR eğitimi verdi. Bu eğitimi rutin olarak almaktayız zaten yılda bir kere. Bunun çok hepimize faydalı olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım adına da hocama da çok teşekkür ediyorum.
Sular Akademi Hastanesi'nde acil tıp teknisyeni olarak çalışmaktayım. Düzenlenen eğitimin bizler için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Eğitimin amacı olarak da eğitim aldığımız okul sonrası bilgilerimizi pekiştirmek, yanlış bildiğimiz doğruları düzeltmek ve insanlara faydalı olabilecek şeylerin daha fazla hayatımıza yansıtmak için bize düzenlenmiş olan eğitimde gayet başarılı bir şekilde Selim Hocam'la birlikte tamamlamış oluyoruz.
Ben acil tıp uzmanı doçent doktor Selim Bozkurt, Sular Akademi Hastanesi acil servisinde görev yapmaktayım. Hastanemiz tüm birimleriyle birlikte ve özellikle acil serviste 7/24 kesintisiz hizmet vermektedir. Tam donanımlı olarak. Biz bugün hastanemiz çalışan hemşirelerine ve diğer sağlık personellerine yönelik kardiyopulmoner resüsitasyon Konulu eğitim verdik. Bu eğitimimizin amacı hastalarımıza tüm hemşire arkadaşlarımızın ve diğer sağlık personellerinin doğru ve etkili bir hizmet vermesi amacıyladır. Tıp bilimi sürekli yeni bilgilerle gelişmektedir. Bu bilgileri de arkadaşlarımıza aktarmak için hem biz kendimiz araştırmaktayız hem de arkadaşlarımıza iletmek için bu eğitimi yaptık. Buna benzer eğitimler aralıklı olarak hastanemizde eğitim birimi tarafından farklı branşlarda yapılmaktadır. Amacımız hastalarımıza doğru ve etkili bir hizmet sunmaktır. Ani kalp durmasında veyahut da ciddi travma gibi durumlarda veyahut da acil servis bu şekilde gelen hastalarda ya da hastane içinde kötüleşen hastaların doğru müdahalesinde ve hızlı müdahalesinde bu tarz eğitimlerin devam etmesi önem arz etmektedir. Programa katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Umarım arkadaşlar için faydalı olmuştur.